Herkese merhabalar. Mis gibi koruk suyuna ekşili bamya yapıyoruz. Hadi başlayalım. Öncelikle tenceremize sıvı yağ, soğan, yeşil biber ve sarımsakları ekleyip hafif öldürüyoruz. Ardından domates ve biber salçası ekliyoruz. Tuz, karabiber ekliyoruz ve biraz kavuruyoruz. Sonrasında koruk suyu ekliyoruz. Ben dondurucuda saklamıştım. Biraz kavurup harcımızı sıcak suyla biraz açıyoruz. Ardından yine dondurucuda sakladığımız bamyaları ekliyoruz. İsterseniz taze bamya da koyabilirsiniz. Üzerine geçecek kadar sıcak su ve nohut ekliyoruz. Yumuşayana kadar ağzı kapalı olarak en kısık ateşte pişiriyoruz. Piştikten sonra biraz dinlendirip servis ediyoruz. Mis gibi ekşili bamyalar hazır. Kolay gelsin.